Günah odur ki diyor Efendimiz Aleyhisselam, senin gönlünü cırmalayan şeydir, tırmalayan şeydir. Günah odur. Ama sende takva yoksa, sende ne diyelim Allah'a karşı haşyet yoksa, mekafatullah yoksa senin kalbinde öyle bir şey belirmeyecektir yani. Ben sigarayı, Allah muhafaza etsin yani, misal vermek için söylüyorum. Adam sigara içmeyi çok seviyor, kalbine danışıyor. Ya sigara yani bunda bir şey yok, sen zaten güzel ahlaklısın. Birçok ahlakların var, insanlar da bunu görsün canım. Niye dumanı görüyor sürekli? Şimdi bunun kalbine danışması doğru bir danışma mı? Hayır. Senin kalbin çünkü pusulası şaşmış. G P S farklı yeri gösteriyor. G P S cehenneme doğru yönlendirmiş yani seni. Ama sen diyorsun ki varacağım yer cennet. Bilmem anlatabildim mi? Bu manada kalbine danışılacak insanlar kimlerdir? İttakillâhe olan, Allah'a karşı takvalı olan. Çünkü Allah Teala onlara ne yapmış? Yec'al lekum furkanen. Onlara Allah bir furkan vermiş. Sonra ve yukeffir ankum seyyiatikum. Allah Teala onunla da bırakmıyor. Onları ne yapıyor? Onların günahlarını da örtüyor. Kötülüklerini de örtüyor. Çünkü o insanlardan kötülük sadır olmaz ki. Sürekli uyanık çünkü. Kalbinde bir furkan var. Hakla batılı ayırtacak bir firaset var. Bundan dolayı batıla giden bir yolda ne yapıyor? Hemen ayıkıyor. Diyor ki bu Allah'ın yasak ettiği bir şey, ben ne yapıyorum? Ve yağfir lekum. Sonra da ne yapar Allah Teala? Onları mağfiret eder.